Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyor, beni ilk defa keşfediyorsanız abone olmayı unutmayın dostlar. Bu benim için gerçekten önemli. Hepinize çok çok teşekkür ederim şimdiden. Yorumlara ve beğenilere de çaktırırsak şöyle çok çok sevinirim. Kanalımız ön planlara çıkıyor bunlar sayesinde. Haberiniz olsun. Geçenki bölümde kaldığımız işlere devam ediyoruz. Tabii ki diğer araçlarımı garaja falan çektim. Buradan 70-56 ile devam. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Şöyle kaputu kaldıralım tekrardan. İndirelim daha doğrusu. Şu tarlayı bitirelim. Ondan sonra ne yapacağımıza karar vereceğiz. Bir miktar koyun yapağı var. Onları şey yapmam lazım. Sesini açmıştım normal oynarken. Şimdi bir miktar daha kıstım. Koyun yapağları birikti. Onları götüreceğiz. Biraz yüksek sesli konuşmaya çalışacağım. Çünkü aracın sesi beni bastırmasın ama yani sessiz de oynanmıyor. Şimdi hak veriyorum. Çoğu kişi sesi aç sesi aç gibi şeyler yazılmış, çok defa gördüm. O yüzden açtık, rahat olun. Dostlar, Farming Simulator'da şöyle sessiz videolar yapacağım bir kanal projem var böyle kafamda. Ses yok, sadece direksiyon varsa işte direksiyonlu oyunlar falan, simülasyon oyunları kapsamında genel olarak sessiz sessiz videolar atacağım bir proje var kafamda. Yapabilirsem onu yakın zamanda hizmete geçireceğim. Ama diyorum ya, zamanı falan, gerçi normal durduğumuz zamanda oynuyoruz. Mesela video çektiğim şeyi alayım oraya. Aynı zamanda Shadow Play ile de kaydedeyim Nvidia'nın şeyiyle. Onu da çekeyim oraya atayım istiyorum. Bilemedim. Timelapse yapılabilir. Çoğu oyunda yapabiliriz. Bilemedim bak. Kararsızım. Fikirlerinizi bekliyorum. Yorumlara gömçürün abi. Discord'da da bekliyorum hepinizi aynı zamanda. Açıklamada linki var. Instagram'dan da takip etmediyseniz artık daha ne denir ki? Takip etmediysen diyecek bir şey yok zaten. Orayı da yaptık. Geçenki bölümde oynadığım modları soranlar oluyor. Görüyorum yorumlarda da. Discord'da da geliyorsunuz. Dostlar geliyorsunuz ama şey yani, paylaşımda olmayan modları istiyorsunuz. O yüzden yapabileceğim hiçbir şey yok. Paylaşımda olmayan modu veremem. Modun yapımcısına haksızlık olur bu sefer, anlatabiliyor muyum? Ama paylaşabildiklerimi zaten video modların bölümünde paylaşıyorum. Ya da paylaşmak istediklerimi diyeyim daha doğrusu. Şimdi bunları, daha doğrusu bu tırmığı götürelim şeye koyalım. Dip kazanı, patlatmayı. Bu normalde animasyonluydu diye hatırlıyorum ama animasyonu yok. Buraya koyamıyoruz bunu. Bir miktar, yani birazcık açıkta beklesin bunlar.
Siz bunu izlediğinizde muhtemelen ben sınava girmek için bekliyor olacağım. Dün videoda söylemiştim zaten gireceğimi. Şimdiden çok teşekkür ederim dilekleriniz için. Discord'da muhtemelen bunun istişaresini yapıyor oluruz biz arkadaşlarla. Geçip geçmediğimi de merak edenler için de açıklamada linkim var dostlar. Instagram linkim. Bak oradan paylaşıyorum, durum atıyorum. Nereye gidersem paylaşıyorum falan. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi bunu hallettik. Bu abiyi fazla kullandık biraz. Şu abiyi de kullanalım ama onu işçiye vereceğim. Onun için hangi aracımı kullansam, hangi aracımı kullansam. 7056'ya bağlayalım abi o abimizi. Gidelim o tarafa. Pamuk tarlasını sürecek bu. Üzerinize afiyet. Bisküvi yedim. O da dişimin arasına kaçtı. Daha doğrusu dişle dudak arasında bir boşluk var ya. Heh. Oraya giriyor. Çıkarmaya uğraşıyorum. Buradan değil. Öteki taraftan bağlayacağız. Yine telefonum susmuyor. Videoya girdim. Belli olsun yani. Aa, pehlivan kolu takılı bunda ya. Onu çıkar bakalım. Bunu nereye koysak, nereye koysak. Bunu kaybederiz biz kesin buradan var ya. Götürelim abi. Garaja koyalım. Tamam. <clears throat> Tab tuşuyla da hızlıca aracımıza geçtik. Geri geri çok yavaş geliyor makine ya. Normalde bu kadar yavaş değiller. O tarlanın dilinden anca bu makine gelir. Biz gidelim oraya bir götürelim bu abiyi. 7056'ya da çok yakışıyor bu. Yak abi tepe lambasını. Ne oldu öyle ya?
Ne oluyor lan? Neyse işçiye vereceğim zaten buradan sonra. Bizi kanser eder yoksa bu. Tamam. Dönelim. Sırasını oturtalım. İyi, bu abi çalışsın burada. Şimdi biz diğer tarlaların durumlarını bir kontrol edelim. Yukarıda burası vardı. Burada gübreli ve şu an ekilme aşamasında burası. Şurada bu aletimiz var. Bunu almamız lazım oradan. Yani burada tarlamız var. Bir de burada var. Burası da sürülmeye hazır. Diğer aracı da oraya bırakalım o zaman. O da oraya yapsın. Nerede o? Buna geri bağlayacağız şimdi. Başı sökmüşüz. Keşke oradan direkt götürseydik. Bu da diğer 7056. Yeni gelen abileri bir çalıştıralım hocam, öyle olmaz durmakla. Sonra diğer makineyi de traktörü de şeye bırakırız. Ekmeğe bırakırız. O da onu halleder. Keşke katlansa bu ya. Bu normalde katlanıyordur da ben bulamadım yani nasıl katlandığını. Baksana normalde yeri var bak, hidroliği var. Katlanıyor da. Ama o ona yaramıyordur belki. Uzatması mı acaba bu? Ne oluyor öyle? Bir tık büyük. Büyük geldi ama canavar gibi çekiyor vallahi, hiç affetmiyor. Bırakalım yapsın o kendi kendine. Of, kara duman atıyor. Kara duman edition. Duman paket.
Burada bir şey yok. Ben az önce nereye baktım ya? Burada Bura benim değil ki zaten. <laughs> Tamam tamam, olsun olsun. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Diğer tarlaların olayı şey galiba. Tamam. Bir anda 21'i de satın alasım geldi. Ama almayacağım. Çünkü ihtiyaç yok. Orayı görmezsiniz siz. Haritanın sonunda bir mavi nokta var. Onu çok merak ettim. Birazdan gidip bakacağım oraya. Güzel deneme. Tavuklar kaçın. Neden böyle bir şey yaptım göstereceğim size. Aracın arkadaki ekipmanı indirdiğiniz zaman toprağın altına giriyor. Bu vesileyle çok daha güzel bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Aklınızda bulunsun. Şimdi tablo yanlışlıkla geçersem kötü olacak. Şimdi dostlar, ben Tümosan'a şu ekme makinesini bağlayacağım şimdi. Bir şeyler ekelim. Hani boş durmasın. Ekim makinemiz neredeydi? Gübrelediğimiz yere bir şeyler ekeceğim. İnşallah tohum da vardır içinde. Olması lazım gerçi. İşçiye kullandırdığımız için. İşçiye yeniden doldur satın al pozisyonda şu anda. Bakayım, var daha bir sürü var. Ne ekebiliriz? Çim var. Buğday var. Arpa var. Yulaf var. Geç abi. Soya fasulyesi var. Biz buğday ekelim ya. Normal buğday işte.
Verim bonusu %75'te şu anda. Filizlendiği zaman da bir ilaçlama yaparız. %100'e getiririz onu. %75 gübre ile hallederiz yani bu olayı. Ya da %100'e mi çıkacak o zaman bilmiyorum. Ama güzel oldu şu gübre. Bunun içi dolu mu boş mu? Nereden görüyoruz? Bunun bir değeri meğeri yok mu? Bir yerde saati maati. Ulan modlarda bile vardı ya 19'da. Bir yapmıyorlar yani. Ben de ona ayar oluyorum. Şu scooter'ı satacağım artık. Ondan sıkıldım zaten, çok fazla kullanmıyoruz. Göstermelik almıştım zaten de. Kiralık herhangi bir aracımız yok. Şu scooter'ı sat abi. Scooter. Ondan sonra şimdi bizde başka traktör var mı kullanmalık? Ha, kamyon var gerçi. Kamyonu kullanalım. Yapaları götürelim satalım. Para da lazım bir bakıma. Ha dur bakayım, çalışma. Taşıma konumunu al. Ha. Yaparları otomatik yüklüyor mudur acaba ya? Denesek mi? Eklememiş olabilirler ama ben gene de deneyeceğim. Yeni bir yapağı da oluşmuş zaten şansımıza. Maalesef çalışmıyor. Elle yükleyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Vallahi aldığı kadar hiç sorun değil. Nasıl koymuşum, düz mü koymuşum, yamuk mu koymuşum? Hiç problem değil abi o. Zaten çok az sayıda var. Çok fazla yok. Hızlıca. Arabanın da süspansiyonu nasıl ama? Mesela bu ikililerle şu dörtlü bir mi? Yani bu kaçlık? 1000 litre diyor. 580. İkisi de aynı lan. Dörtlü gibi görünüyor ama değil. Allah Allah. Diğerleri de aynıydı ki. İyice paranoya oldum ben. Hayırlı olsun. Şuradan alacağım. Böyle koy.
Bir tane daha koymamız lazım. Onu da üste atacağım artık. Yapacak bir şey yok. Spanzet'le de çekeceğiz onu. Tamam. Kapat hocam kapıyı. 6010 litre yapağı var şu anda götürdüğümüz. Frenleri sıkıntılı ha bu aracın. Çok fazla obje olduğu zaman şey olabiliyor. Biliyorsunuz zaten muhabbetleri. FPS düşebiliyor. Kapaklarımızı kapatalım. Hocam bu iş tamamdır. Hadi bakalım. 2, 4, 6 tane götürebileceğiz. Demek ki normal şartlarda. Hemen şuradan bakalım. İplik ne kadardan satılıyor? Yapağı yani bu. İplikhaneye 2896'dan satılıyormuş. Yeri fiyat dalgalanmalarını göster diyor ama dur şuradan. Heh. Yeri işaretle diyeceğim. Haritadan bir bakacağım. Geçenki gittiğimiz yer mi? Geçenki gittiğimiz yer hizasında. Yani arkadan gidebiliriz. Böyle dolanmamıza gerek yok. Geçen ne yaptık? Da haritanın altından gittik. Bizim 2 numaralı tarla olması lazım. 2 numaralı tarlanın oradan direkt geçiş var. Şimdi gidelim görün siz de. Bu abi niye durmuş? Herhangi bir fikrim yok. Herhalde buradandı ya. Aynen bu taraftan. Ha, sinyaller ters çalışıyor. <laughs> 14.000 TL cik buradan geldi. 14.000 artı 3.000 daha desek 17.000. Güzel para. İyi para. Şu borcun bir kısmını da hemen buradayken ödeyelim. 20.000 borç varmış. Para kalsın elimize ya. Toplam. Yani şöyle bize bir 50.000 kalana kadar devam. Yani bir tur daha ödeyelim. Tamam. Ne kadar kaldı? 70.000 kaldı. İyi. Bunu hallederiz. Bunu hallederiz. Şehre gelmenin kısa yolunda biliyoruz artık. Mis gibi çıkar çıkar geliriz. İşimizi hallederiz yani. İşine bak koçum. Sen niye durdun sen? Şu abi de şöyle yukarı götürelim. Tamam, yaptı bir kere. En son geçeriz artık. Hadi abi, hadi abi. Sinerji çalışın. Bu abiyi de yuvasına koyalım hemen. Arka taraf kapalı yere koyacağım. Kasalı bir yağmur falan yağar, bir şey olur. Allah korusun bozulur. Hocam bu iş tamam. Burası okey. Burada tamam. Mesela silajı açtıktan sonra geri kapatma olsa mesela, anladın mı? Gelsem buraya bir daha R'ye bassam gene kapansa. Anladınız mı? Anladık. Ne kadar var da? 90.000. İyi. Hayvanların durumu nedir hocam? Bakalım hemen. Üretkenlikleri eyvallah. Çimi var. Koyunlar iyi durumda. Oo, inekler de süper durumda. Ama tavuklarda sıkıntı var. O yüzden hemen bir takviye yapalım onlara.
Remork alalım hemen. Yeni remorkumuz biliyorsunuz. Kaya. Gidelim alalım. Gerçekte var mı bilmiyorum. Belki arkadaş kendi soy ismini reklam yapmış olabilir. Aa, reklam demişken bak bizim Sinan. Discord'da belki izliyordur kardeşim, selam olsun sana. Balya çatalı modelledi. Çocuk sıfırdan öğreniyor Blender'ı. Biz zamanında söylemiştik. Bakın gelin Blender'ı öğrenin dostlar diye. Adam emeğini etmiş ve mis gibi babalar gibi modunu da yapıyor. Balya çatalı da modelledi. Oyuna yaptığı ilk mod. Kısmetse bana artık. Ben de yapacağım. Ben de artık oyuna ne yaparım bilmiyorum. Ama bakacağız. Bir şeyler yapıp piyasaya çıkaracağız yani. Sizlere vereceğiz. Abi burada bir sorun var. Bu makineye bir şey dökemiyoruz mu? Geçen de böyle oldu hatırlıyorum. Dur. Bir şey deneyeceğim. Ondan dolayı olabilir mi acaba? Oğlum niye görmüyorsun? Bu tarafından mı olacak? Tamam. Bizde de böyle yani. Eyvallah.
Hadi bakalım, belki bu sefer doldurabiliriz. Deniyorum. Yok abi. Bu römorklarla olmuyor bu. Çıkarmaya uğraşmayacağım. Direkt farklı bir araca geçeceğim. Yatan başka bir aracımız var mı? Var. Masaya bağlayalım abimizi. İnşallah çeker bu arada. Yani kablolar bağlanmadı. İnşallah sadece elektrik kablosudur o. Nereye takmış o arkada? Demek ki 12 orada. Ve çatır çatır da çekiyor lan. Ön tarafı kopacak gibi bak. Bayağı zorlanıyor belli. Güzel. Evet. Dostlar, umarım sevmişsinizdir. Güzel bir bölüm olduğunu, güzel eğlendiğimizi düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde güzel detaylar var. Onlardan bahsedeceğim ama Instagram'dan takip etmeniz lazım. Kendimle ilgili güzel duyurularım olacak sizlere. Her şey yolunda giderse tabii ki. Belki tahmin edeniniz vardır içinizden. Şimdiden çok teşekkür ederim yorumlarınız, beğenileriniz ve takipleriniz için. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Son hafta sonunun son günü güzel olsun hepiniz için. Allah'a emanetsiniz. Belki hafta sonu yayınlamamış olabilirim bu arada. Onu da söyleyeyim. Haftanız güzel olsun diyeyim. Ya da gününüz güzel olsun. Hadi bay bay.